Hocam vallahi hepsi bunun suçu ya. Ben açıklama falan istemiyorum. Açıklasanız da anlamam zaten. Boş verin.
<laughs> Ya oğlum sen ne diyorsun Allah aşkına, ne diyorsun? <clears throat> Biz buraya sizin haklı olduğunuzu söylemeye geldik.
Vallahi mı?
Evet. Haklısınız. Size söylemediğimiz bazı şeyler var.
Çünkü anlatsak da anlamayacağınızı biliyorduk.
Görünmezlik. Tabii ya. Ben bunu biliyordum. Görünmezliği buldunuz.
Yani <laughs> onu da yok yani uğraşıyoruz, ona da şey yapacağız ama şimdilik o değil. Ama şu andaki daha acayip.
Acayip derken?
Mesela size zaman yolculuğunun mümkün olduğunu söylesek?
Yok artık.
Siz bizi, yani en azından beni, çocuk mu sanıyorsunuz? Eğer başınızdan savmak için yapıyorsanız...
Bana teşekkür etmelisin. Seni çok pişman olacağın şeyler söylemekten kurtardım. Şimdi takip edin.
Yürü hadi.
Burası ne böyle ya?
Burası zaman bozanların gizli sığınağı.
Zaman bozan mı?
Hepsini öğreneceksiniz acemi pençezenler. Ama sonrasında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Bundan uzun yıllar önceydi. Bu topraklarda Ahriman adında bir dahi yaşadı.
O bir mühendis ve daha da önemlisi benim canım dedemdi. Canım dedem uzun yıllar uğraşından sonra bir zaman makinesi icat etti.